Kosta Rika'da bulunan Corcovado Ulusal Parkı, dünyanın dört bir yanından turistleri çeken çarpıcı bir doğal hazinedir. Nefes kesen manzarası ve zengin biyolojik çeşitliliğiyle tanınan Corcovado, hem doğa severler hem de maceraperestler için mutlaka görülmesi gereken bir yerdir. 164 mil karelik bir alanı kaplayan Corcovado Ulusal Parkı, dünya üzerindeki biyolojik açıdan en yoğun yerlerden biri olarak kabul edilmektedir. Jaguarlar, tapirler, maymunlar, tembel hayvanlar ve çok sayıda kuş türü de dahil olmak üzere inanılmaz bir yaban hayatına ev sahipliği yapmaktadır. Parkın el değmemiş plajları ve kıyı bölgeleri yunusları, balinaları ve deniz kaplumbağalarını görme fırsatı da sunmaktadır. Corcovado'daki turizm endüstrisi, gezginlere yürüyüş parkurları, yaban hayatı gözlem turları ve kuş gözlem gezileri gibi çeşitli aktiviteler aracılığıyla bu olağanüstü parkı keşfetme fırsatı sunuyor. Parkın bakımlı patikaları, ziyaretçilerin yemyeşil bitki örtüsü ve egzotik yaban hayatıyla çevrili doğal güzelliğe kendilerini kaptırmalarına olanak tanır.